Evet, yeni A dördün içindeyiz. Demonstre edelim. Ufak bir araba olmuş ya bence. Çerçevesi dizaynı güzelmiş. Bu S-Line gibi tavanı siyah. Ekran hoş yalnız. Değil mi? Kocaman ekran yapmışlar. Fakat büyüklük konusunda F otuzun gerisinde kalmış bu araba bana göre. Yani tavan şeysi. Start stop. El freni. Bu biraz tabii hani Audi büyük şey seviyor da biraz enteresan geldi bana. Şu iDrive şey. Ha bak şu mat ahşap gibi olmuş ama bu plastik. Ama üç D touch'lı bir şey yapmışlar. Şu da iDrive'dan alınma. Şunlar. Hatta dokunmatik gezdirince iDrive'daki gibi bak yukarıda şey yapıyor. Burada ses kısmı düğmesi burada. Şu ayrıntı da süper. on iki volt kapağını adamlar premium yapmışlar. <laughs> Drive Select'i buraya almışlar. Bu da çok kullanışlı değil açıkçası. Hani şurada olsa daha mantıklı. Ama yani ekran çözünürlüğü güzel. Baş mesafesi kesinlikle genişlememiş. Bunda L E D far var galiba. Koltukların dizaynı güzel. Ve F otuzdan rahat fakat baş mesafesi çok az. Benim arkamın diz mesafesi bu. Gayet iyi. Diz mesafesi genişlemiş. Bagaj açıklığı da bayağı geniş. Baksana. Daha bizim araba F otuza göre daha şey yatay. Ama hacim olarak aynı. Değişmiyor. Şurada bir şey var mı? Stepne var abi. Adaptif şey de vardır bunda. Adaptif diyorum şu. L E D sinyaller de vardır. Evet. Sana göre söylediğim şey buydu bak. Bu da iki bin dizel. yüz doksan beygir. Şöyle şeylerini göstereyim.
Silecek suyu doldurma kapağı. Bu da bir dört yüz ellilik motorun A dörtteki, yeni A dörtteki versiyonu. Derli toplu ama çok premium hissi bu da vermedi. Gerçi F otuzun da makine şeysi. Bu da galiba Türkiye paket tarzı jantlar. Kapı kolunun açılması güzel. Yukarıya doğru açılıyor. Bu da standart, standart koltukları yalnız hoşmuş. Yani illa spor koltuk olmak zorunda değil. Gri tavan. Ha, ufak ekranda buymuş. Küçük ekran. Bunda navigasyon yok. Ama görüntü, Drive Select var bunda. Evet var. Ama tek tek yönlü. Çevirmeli gibi ama mekatroniktir o. Bu da standart göster. Az öncekinde navigasyon seçeneği ama hızlı bir fark yok. Tabii biraz daha ufak. Bu da çevirmeli. Şöyle iDrive, ha bakın bunda şey yok. iDrive'deki hareket bunda yok. Diğerinde vardı. Bunda back tuşu koymuşlar. Yalnız hala bir iDrive kadar şey değil. Akıcı değil. Beğenmedim. Parça parça oldu ama şey çok enteresan. Son hız göstergesi harika. üç yüz abi. <laughs> Bu da başka bir ayrıntı. Cup holder'ların içinde L E D aydınlatma var. Ayak aydınlatması şu şekilde, çok güçlü değil.